Lemi abi ve Zuzi, Lemi abi ve Zuzi.
Başlıyoruz.
Günaydın Zuzi. Oh, bugün çok güzel bir gün. Ben uyandım, yüzümü yıkadım, sonra fıç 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 fıç. Ne yaptım? Dişlerimi fırçaladım. Biraz sabah sporu yaptım, bahçeye çıktım.
Hı hı.
Hık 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 tempolu yürüdüm. Sonra da buraya geldim ve ne oldu biliyor musun dün akşam? Çok güzel bir rüya gördüm.
Sana da günaydın Lemi abi. Ne rüyası gördün? Hadi anlat. Merak ettim.
Tamam, anlatayım. Küçük böyle bir sahil kasabasında denizin kıyısında bağlı duran bir sandalla tanıştım.
Sandalla mı tanıştın?
Evet, sandalla tanıştım. Sevgili arkadaşım, sandal konuşuyordu ama biraz üzgün bir sandaldı.
Aa, neden üzgünmüş peki küçük sandal?
Çünkü sevgili arkadaşım bu küçük sandala çok uzun zamandır kimse bakmıyormuş, kimse ilgilenmiyormuş. Hmm. Uzun zamandır da kimse onunla denizlere açılmıyormuş. Zavallı sandalcık kürekleri kaybolmuş, kıyıya vurup durmaktan da rengi bozulmuş. Üzgün üzgün denize bakıp şöyle bir denize açılabilsem. Burada uzun zamandır bağlı duruyorum. Keşke biri yanıma gelse de birlikte denize açılsak, dalgalar arasında dolaşsak diye kendi kendine konuşuyordu. Ben de yanına gittim. Merhaba sandalcık dedim, o da merhaba dedi. Onu boyadım. Küreklerini buldum. Yakınlarda bir yerde duruyordu. Sonra tamir ettim küreklerini ve ona geri verdim.
Ona yardım ettin yani. Ne güzel yapmışsın. Yardıma ihtiyacı olan birine yardım etmek, onun iyi olması için çabalamak çok güzel bir his olmalı Lemi abi.
Evet, bence de öyle Zuzi. Yardım etmek beni çok mutlu ediyor sevgili arkadaşım. Neyse, sandalcıya yardım ettim ve onu tamir ettim. Ama bu kadarla da bitmedi rüyam, biliyor musun? Sonra birlikte denizlere açıldık. Rüya ya hani, öyle gördüm. Küçük sandalcık çok güzel değil mi okyanus? Ha! Şöyle dalgalara doğru sür. Ha! Oo! Oo! <laughs> Düşüyordum, düşüyordum. <laughs> Ama düşmedim. Dalgalar arasında dolaştık. Çok eğlenceliydi. Sonra tam ufukta bir ada bulmuştuk. Ha! Kara göründü diyordum. Rüyadan uyandım.
Hmm, keşke ben de olsaydım rüyanda.
Evet, güzel olabilirdi ama artık çok geç. Farklı bir şey önerebilirim sana ama Zuzi.
Sahile gidip sandala mı bineceğiz yoksa?
Evet, o da güzel bir fikirmiş Zuzi ama onu başka bir gün yaparız. İstersen şimdi bir tane sandalcık yapalım. O sandalcığı dalgalar arasında yüzdürelim. Ne dersin?
Harika olur Lemi abi.
Tamam, o zaman malzemelerimi sayıyorum sevgili arkadaşım. Burada açık renkli mavi bir kartonum var. Bak burada duruyordu. Şimdi bir de beyaz karton ve mukavvam var. Tamam mı? Zuzi ne yapacağım biliyor musun? Bunlar zaten ölçü olarak birbirine eş parçalar. Bu mukavvanın üzerine işte bu mavi kartonu yapıştırmak istiyorum. Bu benim fonum olsun. Fon dediğim yani arkada gökyüzünün mavisi bu kartondan olsun. Şimdi ne yapıyorum? Mum yapıştırıcımla mavi kartonumu yapıştırıyorum. Buralarda lacivert bir kartonum olacaktı. Bakalım, hmm, burada da bir sürü malzeme var. Bulmak bazen zor oluyor. İşte lacivert kartonum burada. Evet, bu denizin dalgaları için biraz koyu olabilir. Pastel boyalarımla biraz onu dalgaya benzetebilirim. Çünkü dalgaların hepsi koyu mavi olmaz. Arada köpükler olur, beyazlıklar olur. İşte onu pastel boyamla yapabilirim. Evet, bunlar burada dursun. Buradan bir parça kartonu yırtarak sanki dalgaymış gibi görünsün diye, böyle üç boyutlu gibi görünsün diye yırtıyorum.
Aa, Lemi abi neden yırttın? Makasla daha kolay değil mi kesmek?
Evet, bunu makasla kesebilirim ama makasla kesersem çok keskin olur. Şimdi ben bunu elimle yırtınca bak böyle daha doğal görünmesini sağlıyorum. Şimdi ben bunu kıvırınca biraz daha dalgaya benzeyecek. Tamam. Yapıştırıcımı sürdüm ve yapıştırıyorum. Ama dikkat et Zuzi. Sevgili arkadaşım, bu üstteki yırttığım kartonları hafif kıvırarak üç boyutlu görünmesini istiyorum.
He.
Bir parça daha aldım. Şurasını yapıştırırsam daha güzel olacak.
Anladım anladım. He. Hmm.
Evet. Demek ki çok az altına sürsem yapıştırıcıyı yeterli olacak.
He he. Hı hı. He he. Anladım Lemi abi.
Bu kenarlarına sürmüyorum ki Zuzi. Böyle havada dalga gibi görünsün. İstesem bunu çizebilirdim sevgili arkadaşım. Sen aslında dalgaları sadece çizebilirsin. Olur. Ama böyle daha güzel göründüğüne inanıyorsan sen de böyle yapabilirsin.
Tamam, şimdi bu parçayı da aşağı yapıştıralım. Çok yapıştırıcı sürmüyorum Zuzi. Ki o zaman dalgalar da birbirine yapışmış olur. Ben onların serbest olmasını istiyorum. Bak, biraz kıvırıyorum. Gördün mü? Şurada bir parça daha kalmıştı. Bence onu yukarıda yapıştırabiliriz. Evet Zuzi, şimdi dalgaların uçlarının biraz daha köpüklenmesi için ne yapıyorum? Pastel boyalarımla böyle dik dik değil de böyle yatay yatay hafif bir köpük görüntüsü vermek istiyorum.
Ne güzel, aynı denizdeki dalgaların görüntüsü gibi.
Biraz da bulut. Ne dersin?
Çok güzel olur.
Zuzi, bak bu ne biliyor musun?
Pamuk.
Pamuk. Evet sevgili arkadaşım, pamukla boyaları birbirine karıştırabilirsin. O zaman daha gerçekçi görünüyor.
Hı hı.
Evet bak. Gayet güzel oldu. Dalgalarımız tamamlandı. Şimdi küçük sevimli bir sandalcık yapalım.
Evet, böylece küçük sandalcık dalgaların arasında yüzebilecek. Özlediği gibi dalgalarla oynayabilecek, değil mi?
Evet, aynen öyle. O zaman şimdi hemen şu beyaz kartona küçük bir sandalcık çizelim. Sandalcığı çizdik Zuzi.
Sandalın kaybolan küreklerini de yap Lemi abi.
Aa doğru. Kaybolan kürekler. Ama bir dakika. Neden kürek çiziyoruz ki? Kürek olmasın.
Aa,
Bence biz buna ne yapalım biliyor musun Zuzi? Bir tane direk çizelim. Sonra o direklerin yelkenleri olsun iki tane. Bir solunda bir sağında. Sonra içine rüzgar dolunca o hareket etmeye başlasın ve kimseye ihtiyacı olmadan özgürce dalgaların içinde yüzebilsin, dolaşabilsin. Ne dersin?
güzel bir fikir.
Evet, bence böyle yapalım. Sevgili arkadaşım, o zaman güzel bir direk çizelim. Burada da bir tane bayrak olsun.
Evet Zuzi, şimdi yelkenli küçük sandalımızı ne yapalım biliyor musun bence? Keselim.
Ama gözleri yok. Ağzı yok Lemi abi.
Aa, ben unuttum. Tamam, oynar gözüm vardı bir tane. Şurada bir yerde olacaktı. Hı. Şu galiba değil mi? Tamam. Evet, bu buraya olur. Sevgili arkadaşım, sen istersen bir tane göz çizebilirsin. Hatta bir tane de ağız çizelim. Biraz da gülüyor olsun. Ne dersin?
He he, iyi fikir.
Bak Zuzi, oynar göz burada olsun. Şurada bir de gülen bir ağız olsun. Onu da maviden yapabiliriz. Bak şimdi keserken onu da keselim. Evet, şimdi Zuzi, bunu oynatabilmemiz için arkasına bir tane çıta yapıştıracağız. Sevgili arkadaşım, bunu böyle çeviriyorum. Evet, bunun arkasına bu çubuk gelecek. Tam direğin ortasından geçtiğini varsayarsak şuralara biraz mum yapıştırıcı süreceğim. Ve üzerine de çıtayı yapıştıracağım.
<laughs> Evet, yapıştı.
Evet Zuzi, yapıştı. Eğer yapışmazsa biraz beklemekte fayda var. Ancak kuruyor bu yapışkanlar. Şimdi Zuzi, bunu nasıl oynatacağız biliyor musun?
Nasıl oynatacağız?
Şimdi bunu böyle kaldıracağız sevgili arkadaşım. İşte bu dalgaları üç boyutlu yaptığımız için araları boşluk. Gördün mü? Hatta biraz daha bunları kıvırabiliriz. İçine bizim sandalımız daha rahat girebilsin diye. Bunları böyle kaldırıyorum. Hı. Bak şimdi. Dalgalar var ama yine de yelkenlimiz özgürce dalgaların arasında bir batıyor bir çıkıyor ama o mutlu.
Yaşasın! Küçük sevimli sandalımız yine denizle buluştu. Ve artık dalgalar arasında dilediği gibi yüzüp oynayabiliyor.
Dalgalar vuruyor ya. Büyük dalga geldi. Ama yine de batmıyor. Çünkü o mutlu. Sevgili arkadaşım, sen de bizim yaptığımız gibi sevimli, mutlu, yelkenli küçük bir sandalcık yapmak istiyorsan malzemelerini hemen toparla ve videomuzu yeniden izle.
Kanalımıza da abone olmayı unutma.
Hoşça kal.
Hoşça kal. <laughs>
Güneş parladı, gün başladı, ağaçlarda kuşlar zıpladı. Doğa neşeyle gülümsüyor bizlere. Düşünelim, öğrenelim tabii, hayal edip boyayalım her kalbi. Sevgimiz sararsa her yeri, yarınlar hep bizimle. Lemi abi ve Zuzi, Lemi abi ve Zuzi, her zaman seninle, her zaman sevgiyle. Lemi abi ve Zuzi, Lemi abi ve Zuzi, her zaman seninle, her zaman sevgiyle. Lemi abi ve Zuzi, Lemi abi ve Zuzi.